Geldim. Kim o?
Biziz.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti günün?
İyi geçti.
Çantanı alayım aşkım. Acıktı mı güzel karnım?
Evet.
Tamam, ben de yemek yapacaktım zaten. Sen de ellerini yıka. Kardeşini de yeni uyuttum biliyor musun? Ama şimdi seni hissetti ya, kesin uyanır.
Kesin.
Sen yine de bir bak istersen uyanmış mı diye, ben hemen yemek hazırlayayım.
Çiçekli uyanmış. Oturuyor orada.
Çilek.
Evet, çilek uyanmış.
Ay annem ilk önce ona mama ısıtsam hemen yedirir misin?
Olur. Bak çilek uyanmış. Bak anne.
Evet, günaydın Çilek.
Ben bunu poşetine oturtturayım. Ya da bunu buraya getireyim. Şöyle oturtayım.
Olur, yanımda oturun. Ben de süt ısıtıyorum Çilek'e.
Tamam. Beklerim ben, sorun değil yani.
Tamam.
Üstüm nasıl olmuş?
Çilek. Ay çok güzel oldun annem bugün ya.
Ben kendim giyindim.
Evet.
Çilekli suratım nasıl olmuş?
Çilek. Bak abla gelmiş.
Ben bugün okulda çok yoruldum anneciğim.
Çok mu yoruldun annem?
Evet.
Neden?
Çok yoruldum okul.
Karnın da acıkmıştır kesin.
Evet, acıktı acıktı.
Ben hemen yemek yapayım, dolaba bir bakayım.
Ama yağlı çorbası istiyorum.
Bakalım yayla çorbası mı yapalım.
Hamburger de olur. Ama ben
Yok anneciğim, her gün her gün olmaz. Sağlıklı beslenmemiz lazım. Sen kardeşine bak, geldiğine kaçmasın.
Tamam. Öte öte.
Ya bak.
Bana biraz su verebilir misin?
Vereyim.
Öte öte.
Al anneciğim.
Ben de çamaşırları yıkayayım mı?
Çamaşırları makineye atacaktım. Vallahi çok iyi olur anneciğim.
Tamam.
Çileğe ben bir yandan bakarım.
Tamam.
Çilek gel kızım sen burada.
Toplarım hatta ben çamaşırları. 2 dakikada yıkanıyor ya. Önce çamaşırları.
Dur dur annem dur, oraya öyle çıkma. Banyoda bak kafa üstü gidersin. Gel. Gel çabuk çabuk. Heh. Hemen makineye at da kızım, çocukların kıyafetleri kalmadı.
Elbisesini. Elbisesini şöyle atalım.
Evet.
Anne, anne, elbise, anne, anne, elbise, anne, anne, elbise bunun ha.
Tamam anneciğim.
Atalım.
Evet.
Sonra annem yıkalım. Atıyoruz. At.
Kızım yemeğin yanına patates de kızartayım mı?
Çok iyi olur ama tepsi mayonez de dökelim.
Tamam anne.
Kaç numarası anne? Kaç numarası?
Bir saate ayarla anneciğim. Ay çilek çilek çilek. Ya. Annem tamam tamam.
Geldim.
Annem bak çilek düştü. Biraz ilgilenir misin lütfen? Masaya oturun.
Ablam benim. Gel. Diğer kardeşimi de aldım elime. O da acıkmış bayağı bir. Diğer kardeşim de acıkmış.
Evet patates kızartıyorum.
Şurada yatsınlar onlar hepsi de.
Tepside mi? Kızım hayır tepside olmaz.
Yatırdım. Şöyle yapalım. Aa, telefonum çalıyor.
Kim baban arıyor olabilir?
Evet. Teyzem arıyor anne.
Konuş anneciğim.
Alo teyze.
Ay.
Al. Anneciğim sen.
Alo. Efendim abla? Evet, Beren okuldan geldi. Patates kızartıyorum, çorba yapıyorum. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Ne dedi anne teyzem?
Akşam bize geliyorlarmış anneciğim.
Tamam. Akşama yemek pişirmene yardım edeyim mi?
Ben ocağa koydum anneciğim, şu anda pişiyor.
Patates kızartması mı?
Patates kızartıyorum, evet.
Çok severim patatesi. Ben bardaktan bir su içeyim. Bardak su iyi olur.
Çileği de götür biraz anneciğim.
Var.
Bardaktan.
Yok, şu bardakta.
Ha, evet, kodlu daha iyi çilek için. Tamam, bir tane.
Dur, iki tane oldu azıcık. İki tane suyumuz var ya. Süper. İşte anneciğim suyları.
Tamam anneciğim, sen onlarla yine ilgilen.
Tamam.
Beşiklerine yatırabilirsin.
Tamam. Biraz onlar uyusunlar ama uyumasınlar ama şöyle oturtturayım. Odasının ısı ısı otururlar. Sevdirteyim aslında ben onlara.
Ay çok iyi yapmışsın. Patatesimiz hazır. Bunu masaya koyar mısın anneciğim? Tepsiyi arayayım.
Alayım mı? Çorbamı. Ne çorbası yaptın bana?
Getireceğim.
Hı?
Karışık.
Süt çorba.
Bana bak.
Anneciğim telefonum gene çalıyor.
Hadi anneciğim sen yemeğini ye. Ben de evi süpürüyorum.
Tamam. Yıkanmışlar çamaşırlar.
Tamam. Ay. Ben balkondayım kızım.
Tamam.
Tamam anneciğim, doyduysan masayı toplar mısın?
Anne. Anne. Eve hırsız girdi.
Efendim anneciğim. Efendim?
Eve hırsız girdi.
Eve hırsız. Kızım nasıl konuşuyorsun öyle? Hadi yemeğini ye, hadi hadi. Ben de şuradan başlayayım mutfaktan.
Uyanacaklar, uyumuşlar onlar.
Yo, uyumuyorlar annem. Teyzengil gelecek akşam. Ah çocuğum, ah çocuğum, gözlüğünü yere atmışsın çocuğum. Yemeğini yedikten sonra odana götürür müsün lütfen?
Tamam.
Ah bak bu bebek arabaları da düşmüş. Ah bu çocuklar beni çok yoruyor ya Rabbim. Ay çok şükür bu da bitti.
Biraz bundan vereyim.
Bakayım çamaşırlara.
Allah.
Ay. Ay çamaşırlarımız kurumuş. Bir de bunları yerleştirirsem. Oy çok yoruldum anneciğim ben bugün. Yediniz mi?
Çok az kaldı. Anne galiba bunda yiyecek halim yok ya.
Tamam anneciğim, doyduysan bulaşıklarımızı yıkayalım.
Yok doymadım. Neyse bu bitti. Şu an çorbam. Şimdi en sevmediğim çorbadan başlayacağım.
Bunları dolaba yerleştirdik. Makineyi de yaptık.
Brokoli pişirdim ben, değil mi?
Oh. Evet annem. Hemen şu kalan bulaşıklarımı yıkıyorum.
Bitirdim ben kahvaltımı. Al anneciğim.
Heh.
Süslendim bugün. Bir etmem lazım acilen. Al anneciğim.
Masayı da toplayayım.
Benim acilen bir yere etmem gerek. Acilen birisi sardı beni anne ya.
Nereye gidiyorsun annem?
Birisi sardı. Hemen bana yapmam lazım.
Tamam sen banyonu yap, görüşürüz.
Görüşürüz. Bana anne.
Oy. Odanda hazırlan.
Anne saçımı kurutur musun?
Kurut anneciğim orada. Yok kendi kurut.
Hazırlanma.
Tamam, mutfak tertemiz oldu. Ne yaptın anneciğim?
Çantamı hazırlayacağım şimdi.
Ne koyacaksın çantana?
Gözlüğüm.
Nereye gidiyorsun annem?
Çok az bir cüzdanımı açar mısın anneciğim?
Nereye gidiyorsun annem?
Paralarım da buradaydı. Bir tane teyzem çağırdı da ona gidiyorum.
Ha teyzenle buluşacaksın.
Evet benim.
Cüzdanını mı götür? Hangisini götüreceksin? Tamam. Hadi arabana bin.
Tamam hemen şöyle.
Araban.
Şurada. Bunu da koyayım. Siyah sesem. Bunun içinde ne var?
Tamam o zaman.
Bunun içinde ne var?
Şimdi
Bir lambayı açayım. İster misin anneciğim?
bir şey yok.
Param var.
Evet.
Evet. Sen kapatır mısın?
Tabii arabana bin anneciğim, getiriyorum.
Tamam. İstersen diğer çocukları da almama yorulurum çocukları.
Yo yo, gerek yok, ben bakarım onlara. Hadi, hadi dikkatli ol çocuğum.
Tamam sen de.
Hadi görüşürüz anneciğim akşam.
Tamam geldim. Hemen şöyle ineyim. Aramda. Teyzem hemen buluşalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, sıra Beren'de. Görüşürüz.
Görüşürüz.